Kanal Urfa ekranlarından herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Ben TUBA Çiftçi. Şanlıurfa ve ülke gündemine dair tüm gelişmeleri sizlere aktarmak üzere karşınızdayım. Evet, bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cuma namazı sonrası basın mensuplarının sorularını yanıtladı sevgili izleyenler. Erdoğan hem dış politika hem de terörle mücadele sürecine ilişkin de önemli açıklamalarda bulundu.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cuma namazı çıkışında gündemdeki konulara dair önemli açıklamalarda bulundu. ABD Başkanı Donald Trump'ın duyurduğu gümrük vergileri hakkında ilk kez konuşan Erdoğan, temennimiz odur ki Türkiye'ye karşı düşündükleri olumlu yaklaşımın hayata geçmesini görmek, sağlamak dedi.
Şu anda Amerika ziyaretiyle alakalı olarak henüz bir tarih belirlemiş değiliz. Ama bu arada gerek Dışişleri Bakanım, gerek Ticaret Bakanım, onların gerek görüşmeleri gerekse Amerika ile ilgili seyahat takvimleri söz konusu. Bu takvimler her an işleyebilir ve arkadaşlarımızın bu arada Amerika'ya gidişleri söz konusu olabilir. Ve bu ziyaretlerde de son günlerde malum gündeme gelen vergi ile ilgili yapılandırmalar meselesi de bu ziyaretlerde gündemin ana başlıklarını teşkil edebilir. Temennimiz odur ki Türkiye'ye karşı düşündükleri olumlu yaklaşımın hayata da geçmesini görmek, sağlamak.
MHP lideri Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başlayan İmralı sürecinin planladıkları şekilde yürüdüğünü söyleyen Erdoğan, terörsüz Türkiye vurgusunu tekrardan yineledi.
Bu terörsüz Türkiye ile ilgili süreç planladığımız şekilde yürümektedir. Herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Gelişmeler her geçen gün ülkemizin lehine, bölgemizin lehine ve daha sağlıklı bir yapı, yani şu son CHP'nin teröre yönelik attığı adımlar sizleri aldatmasın. Böyle bir şey Türkiye'de zaten söz konusu değil. Biliyorsunuz biz bunları Gezi'de de gördük. Sonra neticesi ne oldu? Bunları da hep beraber yaşadık. Şu anda bu son gelişmelerde de CHP'nin teröre yönelik attığı bu adımlar da tutmadı ve tutmayacak. Çünkü Türkiye dipdiri ayaktadır.
Dipdiri gündemi elinde tutmaktadır ve Cumhur İttifakı Türkiye'nin şu anda her şeyidir ve terörsüz bir Türkiye'yi Cumhur İttifakı zaten en güzel şekilde kurmakta ve yürütmektedir.
Erdoğan 2 ay sonra mesaisine başlayan Bahçeli ile ilgili de şu sözlere yer verdi.
Bunlar hep yalancı, palavracı tiplerin ne olduğu ortaya çıkıyor. İşte gördüğünüz gibi şu anda rahmetli Türkeş'e karşı sürekli vecibesini yerine getiren Devlet Bey yine aynı şekilde vecibesini yerine getirdi. Az önce ben de kendisiyle bir telefon görüşmesi yaptım. Aynı şekilde ben de rahmetli Türkeş'e duamızı yaptığımızı kendilerine söyledim.
Evet, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli sevgili izleyenler tam 2 ay önce mesaisine ara vermişti. 66 gün sonra ilk kez kameralara görüntü verdi. Şubat ayında yaşadığı rahatsızlık sonrasında operasyon geçiren ve kalp kapakçığı değişen Bahçeli günler sonra ilk kez görüntülendi. Devlet Bahçeli vefatının yıl dönümünde Alparslan Türkeş'i de kabrini ziyaret etti.
Tıbbi operasyonla Şubat ayında kalp kapağı değiştirilen MHP Genel Başkanı Bahçeli operasyonun ardından 2 ay sonra mesaisine başladı. İstirahati sonrası ilk olarak Türkeş'in Beştepe'deki anıt mezarına ziyarete bulunan Bahçeli, duanın ardından Türkeş'in kabrine kırmızı ve beyaz karanfiller bıraktı. Parti yetkililerinin de eşlik ettiği bu ziyaret sonrası Bahçeli, çıkışta kendisini bekleyen vatandaşları bozkurt işareti yaparak selamladı. Devlet Bahçeli kabir ziyaretinin ardından Türkiye Alparslan Türkeş Siyaset Akademisi Vakfı'nın yeni hizmet binasına geçti. Burada Bahçeli'nin aracını güller atarak karşılayan sevenleri "Durma ilerle evlatların seninle, hareketin lideri Devlet Bahçeli" sloganları attı.
Bakan Yerlikaya sevgili izleyenler Ramazan Bayramı tatilinde trafik kazalarının bilançosunu açıkladı. Tatilin 6. gününde 10 kişi hayatını kaybederken toplam can kaybı ise 57'ye yükseldi dedi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya resmi sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamayla bayram tatilinde yaşanan trafik kazalarına dair son verileri kamuoyuyla paylaştı.
Bayramın 6. günü olan 3 Nisan Perşembe günü trafik kazalarında 10 vatandaş hayatını kaybetti, 790 kişi ise yaralandı. Ramazan Bayramı tatilinin başladığı ilk günden itibaren ülke genelinde meydana gelen 542 trafik kazasında toplam 57 kişi hayatını kaybetti. Aynı dönemde 6533 vatandaşsa çeşitli derecelerde yaralandı.
Yalnız çocukla arkaya oturursan olur mu? Çünkü ani bir kazada bile engel olamazsınız.
Bakan Yerlikaya bu acı tabloya rağmen trafik ekiplerinin sahada gece gündüz görev başında olduğunu vurguladı. Bayram tatilinin 6. gününde emniyet ve jandarma ekipleri tarafından toplam 599.476 araç denetlendi. Bu denetimlerde 22.892 araca hız ve radar ihlali nedeniyle işlem yapıldı.
Hoş geldiniz. İyi bayramlar. Nasılsınız?
41.922 araca ise diğer trafik ihlalleri sebebiyle cezai işlem uygulandı. Yerlikaya sürücülere uyarıda bulunarak trafik kurallarına uymaları çağrısında bulundu. Bayram sevdiklerimizle paylaşacağımız en özel anlardır. Bu mutlu günleri hüzne dönüştürmemek için trafikte dikkatli olalım. Yollar bizi kavuşturmak için var, ayırmak için değil. Bayram dönüş yolculuklarının başladığını belirten Yerlikaya, özellikle büyük şehirlerin giriş çıkış noktalarında trafik yoğunluğunun tekrar arttığına dikkat çekti. Sürücülerden sabırlı ve tedbirli olmalarını isteyen bakan, hayatını kaybeden vatandaşlara Allah'tan rahmet, yaralılara ise acil şifalar diledi.
Şanlıurfa'da da operasyonlar devam ediyor sevgili izleyenler. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 19 Mart ve 27 Mart tarihleri arasında emniyet ve jandarma tarafından aralarında Şanlıurfa'nın da bulunduğu 27 farklı ilde terör örgütü FETÖ'ye yönelik operasyonlarda yakalanan 73 şüpheliden 48'inin de tutuklandığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Şanlıurfa'nın da aralarında bulunduğu 27 ilde jandarma ve emniyet güçlerinin FETÖ'ye yönelik büyük bir operasyon gerçekleştirdiğini duyurdu. Şanlıurfa başta olmak üzere Adana, Ankara, İstanbul, İzmir, Gaziantep, Antalya, Bursa, Kocaeli ve diğer illerde yapılan baskınlarda çok sayıda örgütsel döküman ve dijital materyal ele geçirildi. 19-27 Mart 2025 tarihleri arasında yürütülen operasyonlarda toplam 73 şüpheli gözaltına alındı. Yakalanan şüphelilerden 48'i tutuklandı, 16'sı adli kontrolle serbest bırakıldı. Diğerleriyle ilgili işlemlerse sürüyor.
Şüphelilerin FETÖ'nün askeri mahrem yapılanması ve güncel yapılanması içerisinde faaliyet yürüttükleri, ByLock kullandıkları, örgüte finans sağladıkları ve sosyal medya üzerinden propaganda yaptıkları belirlendi. Ayrıca haklarında kesinleşmiş hapis cezası bulunan örgüt mensupları da yakalananlar arasında. Operasyonlar Cumhuriyet Başsavcılıklarının talimatıyla Jandarma Genel Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı terörle mücadele, KOM ve istihbarat birimlerinin koordinasyonunda yürütüldü. Bakan Yerlikaya açıklamasında FETÖ elebaşının ölümünden sonra da bu hain yapıya karşı mücadelemiz en kararlı şekilde sürüyor. Şanlıurfa dahil operasyona katılan tüm kahraman güvenlik güçlerimizi ve başsavcılıklarımızı yürekten kutluyorum dedi.
Dün de ekranlarınıza getirmiştik sevgili izleyenler. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde işçiler göçük altında kalmıştı. Kanalizasyon çalışması sırasında göçük altında kalan ve yapılan çalışmalar sonucu kurtarılan 4 işçiden de 3'ü kaldırıldığı hastanede maalesef hayatını kaybetti.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde kanalizasyon çalışması sırasında göçük meydana geldi. Edinilen bilgiye göre olay Ceylanpınar ilçesine bağlı Bahçelievler Mahallesi'nde meydana geldi. Bölgede kanalizasyon çalışması yapan 4 işçi yaşanan toprak kayması sonucu göçük altında kaldı. Olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık, polis, jandarma ve AFAD ekibi sevk edildi. İşçiler göçük altından kurtarıldı. Göçük altında kalan bir işçi olaydan hemen sonra kurtarılırken diğer 3 işçi ise ekiplerin çalışmaları sonucu ağır yaralı olarak kurtarıldı. Ağır yaralı olarak göçük altından kurtarılan işçilerden Engin Çekiç, Kadir Altınöz ve Halil Kartalmış sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ağır yaralı işçiler Engin Çekiç, Kadir Altınsöz ve Halil Kartalmış hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Tabii o 3 işçi sevgili izleyenler bugün defnedildi. Ceylanpınar ilçesinde kanalizasyon çalışması sırasında göçük altında kalarak hayatını kaybeden 3 işçi bugün gözyaşları arasında toprağa verildi.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde kanalizasyon çalışması sırasında göçük altında kalarak hayatını kaybeden 3 işçi gözyaşları arasında defnedildi.
Böyle musibetleri bir daha yaşatmasın inşallah. Allah Celle Celaluhu.
Özel bir firmada çalışan işçilerden Halil Kartalmış, Engin Çekiç, Kadir Altınsöz ve Mithat Yılmaz kanalizasyon çalışması sırasında göçük altında kaldı. Göçük altında kalan 3 işçi ağır yaralı olarak çıkarıldı. Sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne kaldırılan 3 işçi müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden işçilerden Halil Kartalmış, Engin Çekiç ve Kadir Altınsöz, Ceylanpınar Aile Mezarlığı'nda Cuma namazı sonrası kılınan cenaze namazının ardından gözyaşları arasında defnedildi. Cenaze namazına Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, AK Parti Milletvekili Cevahir Asuman Yazmacı, Ceylanpınar Eski Belediye Başkanı Menderes Atilla, yakınları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Evet, şimdi bir hırsızlık olayıyla devam ediyoruz bültenimize sevgili izleyenler. Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde iki zincir markette hırsızlık olayı yaşandı. Bir genç ilk marketten gıda ürünleri ve parfüm çaldı. Ardından da karşısındaki marketten de jeneratörü alarak kaçtı. İşletme sahipleri ve mahalle sakinleri de bu tür olayların sıklaştığını belirterek daha etkili güvenlik önlemleri talep etti.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde iki zincir markete hırsızlık yapıldı. Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Ali Baba Mahallesi Gap Bulvarı civarında dün gündüz saat 15.20 sıralarında hırsızlık olayı yaşandı. Olay bir genç çocuğun kameralara aldırış etmeden önce bir zincir markete girmesiyle başladı. Hırsız marketten gıda ürünleri, şarj aleti, kablosu ve parfüm gibi ürünleri çaldı.
Ardından karşısındaki başka bir markete giren şüpheli bu sefer de marketin jeneratörünü çaldı. İşletme sahipleri bu tür olayların sıklıkla yaşandığını belirterek durumu yetkililere bildirdi. Olayın ardından polis ekipleri hızlı bir şekilde inceleme başlatarak hırsızı yakalamayı başardı. Ancak aynı tür hırsızlıkların tekrar yaşanabileceğinden endişe duyan işletme sahipleri ve mahalle sakinleri tedirginliklerini dile getirerek yetkililerden daha etkili önlemler alınmasını talep ediyor. İşletme sahipleri güvenlik kameralarının dahi hırsızların önünü alamadığını ve bu tür olayların sürekli hale gelmesinin kendilerini mağdur ettiğini belirterek çözüm bulunmasını istiyor. Mahalleli de aynı şekilde bu tür olayların tekrarlanmaması için gerekli adımların atılmasını bekliyor.
Evet, Türkiye'de efendim evlenmek ve boşanmak her geçen yıl daha da pahalı hale geliyor. Evlilik için harcamalar artarken boşanma masrafları da hızla yükseliyor. Çekişmesiz boşanma için en az 200 bin lira gerekiyor. Çekişmeli boşanmalarda ise bu rakam daha da artıyor. Evliliklerin en çok ilk 5 yılda sona erdiği görülüyor.
Evlilik ve boşanma süreçleri Türkiye'de giderek artan maliyetlerle birlikte zorlayıcı hale geliyor.
Çiftimize kocaman alkışlar.
Beyaz eşyasından mobilyasına, takısından düğün salonu masraflarına kadar evlenmek isteyen çiftler büyük bir ekonomik yükle karşılaşıyor. Ancak boşanma süreci de evlilik kadar pahalı hale geldi. Özellikle çekişmeli boşanmalarda maliyetler daha da yükseliyor. Bir çiftin çekişmesiz boşanma için en az 200 bin lira harcaması gerektiği belirtilirken, çekişmeli boşanmalarda bu maliyetin çok daha fazla olduğu ifade ediliyor. Velayet davaları ve diğer taleplerin de eklenmesiyle boşanma sürecinin mali yükü önemli ölçüde artıyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan avukat Cüneyt Fidan, boşanma masraflarının hukuki süreçler ve anlaşmazlıklar nedeniyle hızla yükseldiğini vurguladı.
Eskiler yuvayı kurmak zor, yıkmak kolay derlerdi. Ancak artık yıkmak da kurmak kadar zor. Günümüzde çekişmeli boşanma davası açmak isteyen insanlar sadece harç ve vergi olarak en az 4000 lira para ödemektedir. Bununla birlikte avukat ücretleri baronun ücret çizelgesine göre yaklaşık 100 bin lira tutmaktadır ki bu sadece bir tarafın bir avukatı içindir. Bununla birlikte boşanma davası sonrasında açılacak olan mal ayrılığı davasında da Evlilik birliği içerisinde edinilen taşınmazlar, arabaların değerine göre yine masraflar binlerce lira tutabilmektedir. Hatta bazı boşanma davalarında tarafların durumuna göre 500 bin lira gibi masraflar çıkabilmektedir. Bu sebeple de artık boşanmak da evlenmek kadar çok zor.
TÜİK verilerine göre 2024 yılında evlenme ve boşanma sayılarında önemli değişiklikler yaşandı. Evlenme ve boşanma hızının en yüksek olduğu iller arasında Adıyaman ve Antalya öne çıkıyor. Adıyaman binde 7,76 ile en yüksek evlenme hızına sahip il olurken Antalya binde 3,29 ile en yüksek boşanma hızını gösterdi. Tunceli binde 4,01 ile evlenme hızının en düşük olduğu il olarak kaydedilirken Hakkari ise binde 0,45 ile en düşük boşanma hızına sahip il oldu. Evlilik süresine göre boşanmalara bakıldığında 2024 yılında gerçekleşen boşanmaların %33,7'si evliliğin ilk 5 yılı içinde, %21,3'ü ise 6-10 yıllık evlilikler sonrasında meydana geldi. 2025 yılına ait verilerse 2026 Şubat ayında açıklanacak.
Dünya geneliyle devam ediyoruz haberlerimize sevgili izleyenler. İsrail, Suriye'nin başkenti Şam'ın ardından Hama ve Humus'a da hava saldırıları düzenledi.
İsrail, Suriye'ye yönelik hava saldırılarına devam ediyor. İsrail ordusu başkent Şam'ın ardından Hama ve Humus'a da hava saldırıları düzenledi. Suriye basını İsrail'in Hama kentindeki askeri havaalanını ve Humus'taki T-4 hava üssünü hedef aldığını aktardı. İsrail ordusu daha önce başkent Şam'ın Barzeh mahallesindeki bilimsel araştırma binasının bulunduğu bölgeyi hedef almıştı. Saldırılarda can ve mal kaybına ilişkin henüz açıklama yapılmadı.
Tabii İsrail Gazze yönelik de saldırılarına devam ediyor sevgili izleyenler. Gazze'de birçok noktaya hava saldırısı düzenledi. İsrail'in gün boyu düzenlediği saldırılarda da 112 kişi hayatını kaybetti.
İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları devam ediyor.
مجزرة يا الله، لا إله إلا الله.
İsrail ordusu gün boyu düzenlediği saldırılarda Gazze şeridinde yerinden edilen Filistinlilerin Al-Tuffah mahallesine sığındığı Dar al-Argam okulunun yanı sıra bir cami ve çok sayıda sivil yerleşim yerine hedef aldı.
İsrail'in gün boyu düzenlediği saldırılarda 31'i Dar al-Arkam okulunda olmak üzere en az 112 kişinin hayatını kaybettiği belirtildi.
Mardin'e çeviriyoruz kameralarımızı sevgili izleyenler. Mardin'in Kızıltepe ilçesinde akaryakıt doldurulduğu esnada iki tırda çıkan yangında sürücüler yaralandı.
Nizanim xaltî.
Mardin'in Kızıltepe ilçesinde akaryakıt doldurduğu esnada iki tırda meydana gelen yangında sürücüler yaralandı. Olay ilçenin Yukarı Azıklı mahallesinde bulunan bir akaryakıt istasyonunda yaşandı. Edinilen bilgilere göre plakaları henüz tespit edilemeyen iki tır akaryakıt alırken aniden alev aldı. Yangının kısa sürede büyümesiyle birlikte tırlarda büyük maddi hasar oluştu. Çıkan yangında tırların sürücüleri SD ve MD vücutlarının çeşitli bölgelerinden yaralandı. Yangın haberinin alınmasının ardından olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi. İtfaiye, polis ve sağlık ekipleri hızla olay yerine ulaşarak müdahale etti. İtfaiye ekiplerinin yoğun çabaları sonucu yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Sağlık ekipleri ise yaralı sürücülere ilk müdahalelerini olay yerinde yaptı. Ardından yaralılar ambulanslarla Kızıltepe Devlet Hastanesi'ne sevk edilerek tedavi altına alındı. Yangının çıkış sebebi henüz belirlenemezken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Ayrıca güvenlik güçleri ve itfaiye ekiplerinin yangının büyümemesi için çevrede güvenlik önlemleri aldı. Olayın ardından tırlarda büyük maddi hasar meydana gelirken yangın sırasında çevredeki başka araçlarda zarar görmedi.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde mazgala düşerek mahsur kalan yavru kedi itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde mazgala düşerek mahsur kalan yavru kedi itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Edinilen bilgiye göre olay Karaköprü ilçesine bağlı Esentepe mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi önündeki yağmur suyu mazgalından kedi sesi geldiğini fark eden vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ekipleri yönlendirildi. Ekipler mazgal kapağını levye, çekiç ve kazma kullanarak açıp düşen yavru kediyi kurtardı. Su içirilen yavru kedi doğaya bırakıldı.
Açılmamıştı, yeni dolmuştu.
Ha, yeni yeni.
Evet, yağmur haberiyle devam ediyoruz sevgili izleyenler. Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyarılarda bulundu. Güneydoğu Anadolu bölgesinde özellikle Şanlıurfa, Diyarbakır, Gaziantep ve Siirt'te sağanak yağışların etkili olacağını açıkladı. Şanlıurfa'da hafta sonu aralıklı sağanak ve gök gürültülü yağışlar beklendiği söyleniyor efendim. Yetkililer de vatandaşları ve sürücüleri su baskınları ve ani sel riski konusunda dikkatli olmaları konusunda uyarıyor.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan son değerlendirmelere göre Güneydoğu Anadolu bölgesinde sağanak yağışların etkisini göstermesi bekleniyor. Özellikle Şanlıurfa, Diyarbakır, Gaziantep ve Siirt illerinde kuvvetli yağışlar görülecek. Günlerdir devam eden soğuk ve yağışlı hava Şanlıurfa başta olmak üzere bölgedeki birçok ilde etkili olmaya devam edecek. Şanlıurfa'da hafta sonu boyunca aralıklı sağanak ve gök gürültülü yağışlar bekleniyor. Sıcaklık 21 derece civarında olacak ve parçalı bulutlu bir hava hakim olacak. Özellikle pazar günü yağışların daha da güçlenmesi bekleniyor. Yetkililer su baskınları ve ani sel riski konusunda vatandaşları uyarırken sürücülere kayganlaşan yollara karşı tedbirli olmaları gerektiği hatırlatıldı. Dışarı çıkacaklarınsa ani hava değişimlerine karşı hazırlıklı olmaları öneriliyor. Bölge genelinde yağışlar devam edecek. Bölgedeki diğer illerde de sağanak yağışlar etkili olacak. Diyarbakır 19 derece gök gürültülü sağanak yağışlı. Gaziantep 17 derece sağanak yağışlı. Siirt 20 derece aralıklı sağanak yağışlı. Güneydoğu Anadolu bölgesi genelinde bu hafta sonu sağanak yağışların etkili olacağı, ani hava değişimlerine karşı dikkatli olunması gerektiği vurgulanıyor.
Bu haberle de bültenimizi noktalıyoruz efendim. Yarın akşam aynı saatte görüşünceye dek hoşçakalın.